Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, geçtiğimiz gün G yirmi zirvesine katılmak üzere Endonezya'nın Bali şehrine gitmişti. Bali'de bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D Başkanı Biden ile bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede, Türkiye'nin F on altı Blok yetmiş savaş uçağı tedarik programı da ele alındı. Görüşme sonrası A B D Başkanı Biden, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, Türkiye ile A B D arasındaki F on altı sürecine yönetim olarak desteklerinin devam edeceğini belirtti. Eylül iki bin yirmi bir'de başlayan Türkiye'nin F on altı Blok yetmiş savaş uçağı tedarik programı, acil harekat ihtiyacı kapsamında yürütülüyor. Türkiye, A B D'den kırk adet F on altı Blok yetmiş savaş uçağı ile mevcut F on altı uçaklarını modernize etmek amacıyla yetmiş dokuz adet modernizasyon kiti talep ediyor. A B D Temsilciler Meclisi ile Senatosu'nda bazı engelleme girişimleri yaşansa da Türkiye'ye F on altı satışına yönelik engellemeler, A B D Senatosu'nda kabul edilmedi. A B D Temsilciler Meclisi'ndeki satışa karşı yasa tasarılarının A B D iki bin yirmi üç yılı Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasasına konulmaması durumunda, Türkiye'ye F on altı satışının önü tamamen açılmış olacak. Öte yandan A B D'ye F on altı Blok yetmiş siparişi veren ilk ülke olan Bahreyn'in, uçakları iki bin yirmi beş yılında teslim alacağı açıklandı. Mevcut sipariş durumu göz önüne alındığında, Türkiye'nin ilk uçakları iki bin yirmi sekiz veya iki bin yirmi dokuz yılında alabileceği tahmin ediliyor.